Merhaba. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun. Hı? Hangi burası? Hı.
Artık yiyebiliyorlar kek ve meyve suyu.
Evlenmelerine olsun. Hayatta olursan inşallah. Allah hayırlı etsin. Hoş bulduk. Sağ olun. Allah hayırlı etsin.
Artık yiyebiliyorlar, meyve suları var.
Allah razı olsun.
Kekleri var içerisinde.
Yiyebilirler. Allah hayırlı etsin. Ramazan. Ramazan gel gel gel. Nasıl? Acıdı mı? Başım bizim hiçbir çalışmamızda. Gel, gel, gel sen de gel. Sen de gel. Size de teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Emeğiniz için, gayretiniz için. Şimdi Muhammed sünnet olmuş. Biraz sonra iyileşecek, kalkıp eve gidecek. İnşallah.
Aha, meyve sularımız artık.
Öyle mi? Ha şimdi bunu şey yap, okumak bilirsin. Şey, inşallah olursa bir iki saat sonra zaten eve gidebilirsiniz. Ay, Allah hayırlı etsin. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah hayırlı etsin. Allah analı babalı bunlar da yemek yiyebilirler. Yemek yiyebilirler. Bu biraz sonra artık iyileşeceksin. Şimdi abi merhaba, senin ismin ne? Ana of of. Şap, şapkayı düştü Muhammed ya. Olur. Merhaba abi. Gel bakalım. Sünnet oldun mu? Hı? Sünnet. Size de iyisiniz. Allah kolaylık versin. Haliliye Belediyesi olarak sosyal belediyeciliğin iyi örneklerinden olma yolundaki çabalarımız doğrultusunda toplu sünnet merasimi düzenliyoruz. Eğitim ve öğretim yılının açılmasından önce sünnet yaşına gelmiş, sünnet çağına gelmiş çocuklarımızın sünnetini programladık. Bu hususta müracaatlarımız devam etmektedir. Bu sünnetlerimizi halkımıza vermiş olduğumuz bir önem, sağlığa vermiş olduğumuz bir önem, gençlerimizin istikbaline yönelik vermiş olduğumuz önemin göstergesi olarak Mehmet Akif İnan e, Araştırma Hastanesi'nde yapmayı kararlaştırdık. Sayın Başhekimimizle ve hastane yetkililerimizle gerekli görüşmeler, temaslar e, yapıldı.
En sağlıklı ortamda, en ehil uzmanlarımızın denetiminde, kontrolünde sünnet programımız başladı ve müracaatlarımız devam etmektedir. Bu hususta bize gerekli desteği verdikleri için Mehmet Akif İnan Araştırma Hastanesi Başhekimi Sayın Mehmet Gülüm Bey'e ve hastane personelinin tümüne, tüm doktorlarımıza, tüm yardımcı sağlık personeline, hizmetlilerine, görevlilerine, hepsine teşekkürü bir borç biliyorum. Allah razı olsun. Bu hususta en iyisini yapıyorlar ve kendilerine ayrıca Haliliye bölgesinde, Şanlıurfa genelinde insanlarımıza sağlık alanında hizmet ettikleri için teşekkür ediyorum. Dualarımızın kendileriyle olduğunu beyan ediyorum. Bu arada zaman zaman yaşanan olumsuz gelişmelere de kendilerini sabırla zaten e, tahammül ettiklerini, hoşgörüyle karşıladıklarını zaten biliyorum. Bu davranışları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Tüm sağlık personeline de bize göstermiş oldukları ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varlar.
Yaklaşık bir ay önce bize Haliliye Belediyesi'nden e, toplu sünnetle ilgili müracaat olmuştu. Biz de e, severek, seve seve kabul edeceğimizi ifade ettik. E, bu konuda e, başvuru sayısı e, zaten şu an yüz civarında bir başvuru var. Bunu uygun, sağlıklı, fenni, tıbbi şartlar altında e, çocuklarımızın sünnetlerini inşallah e, hafta içerisinde bize verecek listeler doğrultusunda P D P yapacağız. E, bu konuda e, başkanımızın da bizim hastaneyi tercih etmesinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun belediyemizden, sağ olsun. Allah hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun. Allah onları gibi başımızda eksik etmesin. Daima devamını dileriz. Elbise gidip çek.
Belediyenin bu tür etkinliklerinden dolayı emeği geçen tüm personeline teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik. Böyle bir organizasyon yaptığından dolayı Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Başta belediye başkanımız olmak üzere emeği geçen hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Yani böyle bir durumda gerçekten de yani çok mutluyuz.
Bir Taci Depokol'dan, belediye başkanımızdan teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun ondan böyle bir şeyler düzeldiği için. İşte böyle güzel bir şey yaptı bizim için. Kimsenin maddi durumu yok, fakirler benim gibi. İşte Allah razı olsun diyorum buradan. Teşekkür ediyorum.